Ne yapıyorsunuz?
Bunu Hizbullahçıların yaptığı anlaşıldı. Ve inanın böyle onlarca cinayet var. Onlarca cinayet işlediler bu kişiler.
Merhaba.
Ama örgütün bu Hüseyin Velioğlu'nu teslim olması sürecini sağlayan en önemli isim Gaffar Okkan'dı.
Şimdi size iyi bir şey. Merhaba, iyi bir şey, siz ne yapıyorsunuz?
Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan.
Ben de iyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Diyarbakır'da çok seviliyordu Gaffar Okkan. Neden çok seviliyordu?
İyiyim diyenler varsa sıkıntı değil.
Çünkü halkla teması savunan, işte bugün Bursaspor, Amedspor maçında gördüğümüz görüntüler oluyor ya.
Şimdi bir de
Yani öyle görüntüler olduğunda Amedspor, yani Diyarbakırspor'un yanında duran, ırkçılık söyleyen Gaffar Okkan sokaklarda sürekli halk içinde iç içe olan.
canlı yayın yapacağız. Merhaba, iyi misiniz? Tam ben
Aa, şarjda tam oynayabilirim.
Ve burada bir de canlı yayın çekeceğiz, değil mi?
Evet.
Şimdi canlı yayınımızda ne olsun?
Çocuklar size bir şey söyleyeceğim.
Kanalımıza ne kadar abone dersin?
Söz film Türk ama
Kanalımıza 200 abone dersin, değil mi?
doğru diyor.
200 abone bekliyoruz. Yani şöyle bir tuş diyorsunuz ya.
Türk söylüyor.
Bunu basacaksınız. Bir de abone ol tuşuna basacaksınız. Bu beğen tuşu, bu beğen tuşu ve abone ol tuşu.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı tuşa hemen basın. 1000 abone olacağız.
Bak bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Yorumlar kanalımızda olacak.
Evet. Yorumlar kısmından isminizi yazın.
Haberiniz olsun, abim şunu yemesin, babam yiyecek. Şimdi babama da bir yapayım. Dur bu babama.
Güzel.
Dur şimdi babam söyleyeceğim. Dur hadi. Bir de ben yemeyeyim.
Nasılsın? Geçene ya.
Ya biraz deniz düşeceğim.
Benim babama söyleme.
Şöyle hemen be. Arkadaşlar. Ya tutuyor mu babam? Arkadaşlar bu arada abim hiçbir şey bir daha şey diyor diye duyusuna bakıyorlar. Hatta
Hepiniz çok iyisiniz.
size bir şey oldu.
O zaman Tomu'yu düşün.
Devamı kanalımızda yorumu da bizim kanalımızda.
Hasta olanlar yok aranızda.
Evet. Ya o ya o ya baş o düğmesini.
Abone oluyorsanız çok severim. İlk önce abone olacaksınız. Çok basit ya.
Ah bu kadar.
Bak bizim videolarımızı ilk duyan kişiler abone olsun. Bu kadar ya, bu kadar.
Sizi çok seviyorum biliyorsunuz değil mi?
Sadece iki şey ya, iki şey. Bir beğen tuşuna basıyorsunuz.
Ya arkadaşlar ne diyorum ya?
Bir de kırmızı tuşa basıyorsunuz.
Şu tut.
Videolarımızdan haberdar olmak için.
Yani şu otel. Otel.
Öte yaparsınız.
Ve bizim canlı yayınımız çok iyi size. Yarın bir video yapacağız.
Yayında tafa
Yarın bizim Roblox var. Bir de Minecraft videosu yapsan siz seviyorsanız.
Ya baş şeyimiz var. Şey başını daha da yapacağım.
Tamam işte. Dedim bakayım.
Size bir şey tanıtacağım.
Ya bir şeyler var işte. Tembel inekler de öldü.
Ya abi ne
Şimdi bir çocuktan olan şeyi söyleyeceğiz size.
Bana bir şey ha. Evet.
Bazen babamız bizi dövüyordu.
Evet.
Ve biz de onları dövüyorduk.
Eşit. Evet. Her şey bu arkadaş.
Hepiniz ayak dibi gösterin. Ha ha ha.
<laughs>
Tembel seni seyer.
Tutmuş hayat.
Yarın hayat gibi uyanın.
Yarın hayatım uyanıyor.
Tamam böyle bir şey yapamam. Şimdi bir dön bir saçma sapan hareketler yapın.
<laughs> Merhaba yaşlılar ya.
Tamamdır, canlı yayınımız çok iyi ya.
<laughs>
Dım dı dım dı dım dı dım dım dım.
Merhaba hayatım ya.
Şimdi size yeni saatimizi söyleyeceğiz.
Unutmayın.
Ya sus be. Dının dıdın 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 dıdın. Biz hep her şeyi yaparız. Sot düş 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 her şey savaş savaşırız.
Daha deme, daha deme. Dur bakayım, daha deme, daha deme, daha deme.
Dın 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 dın. Dın dın.
Benim şarkım tutuyor.
Na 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 na.
Daha deme, daha deme, şarkı, daha deme, daha deme, daha deme, şarkı.
Sonra sonra sonra. De sus be ya. Saati söylüyorum, öyle pis şeyler söyleme. Dın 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 dın. Hepiniz savaşması sevmesi. Bütün
Vah! Evin şeyim var.
her yeri dağıtayım. Sotiyoruz. Dünya bizim olsa teste.
Okey. Tamam yaşlar.
Dünya en iyisi, dünya en iyisi, endüstri olsaydı teste.
Unutmayın. Herkese poş buradan.
Dünya en iyisi, dünya en iyisi.
Okey. Okey.
Savaşması en iyisi. Dın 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 dın. Dün oluyordu.
Ondan sonra
Dün doğmuştu, herkes yere sütü yapmıştı.
abim, abim, abim.
Savaşma başlamıştı. Dıdın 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 dıdın. Dıdın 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 dıdın. Şiyalar sıtmıştı. Herkes savaşmaya başlamıştı. Tırıslar havaya uçmuş. Dıdın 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 dıdın. Savaşmak savaşmak dıdın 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 dıdın. İyi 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 dediler. Herkes savaşmaya başladı. Herkes bir şey yendi, bir şey savaştı. Akşam olunca her yerde sokaklarda insanlar dediğinde her yeri yaktılar, bitirdiler. Dının dıdın dın dıdın dıdın. Dıdın dıdın dın dıdın dıdın. Arabacılardan bir sürü araba çaldılar. Bankaya gidip arabaya aldılar. Antalya'ya gidip para aldılar. Dının dıdın. Satmış bu kadar. Şimdi arkadaşlar dünyanın en iyi şeyini şimdi size
Bu kadar yalan almayı unutmayın.
Ya arkadaşlar birazdan süre bitiyor.
Şimdi Mr. Beast olmak istersin. Mr. Beast oluyorsanız paranızla ne yapmak istediğinizi yorumlarda yazarsınız. Çok iyi yazın. Tamam mı? Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Öpeyim. Bye bye. Terim ve Dünya kanalına abone olun.
Ve Deniz.
Ne hayır ya, Terim ve Dünya kanalına abone olun. Ve bu kadar.
Ve aslan.
Bir gündür ben kardeşimi deseydim, kardeşimin ismi Deniz.
Evet.
Bay bay, bitti.
Bye bye diye.
Güle güle.